Meme küçültme ameliyatı işte gerek estetik anlamda vücudun uyumunu, uyumunu bozan, gerekse kişinin sağlık problemleri oluşmasına neden olacak kadar büyük olan göğüslerin fonksiyonlarını koruyacak şekilde, yani meme başı hissiyatını ve memenin emzirme fonksiyonunu koruyacak şekilde cerrahi olarak küçültülmesi işlemine meme küçültme ameliyatı denir. Meme küçültme ameliyatı genel anestezi altında yapılan, ortalama iki iki buçuk saat süren, e, tanımlanmış farklı teknikler olan bir ameliyat çeşididir. E, ameliyattan sonra ciddi bir ağrımız olur mu? Hayır. Hastanın işte bir gün hastanede kalması yeterli. Ertesi gün mutlaka taburcu olacaktır. Üç gün, bir hafta içerisinde normal hayatına dönüş kesinlikle söz konusu. Ancak e, tüm göğüs ameliyatlarında olduğu gibi dört altı hafta tam iyileşme süresince hastanın yan ya da yüzüstü yatmasını istemediğimiz bir ameliyat.